Tekirdağ'ın bir yanı Marmara'ya, bir yanı Karadeniz'e uzanır. Hem kadim Türk yurdu hem de Avrupa şehridir. Tekirdağ, tarımın ve sanayinin birlikte büyüdüğü, kardeşçe yaşamın en güzel örneğinin verildiği yerlerden biridir.
Vefasıyla, kadir şinaslığıyla, muhabbetiyle, neşesiyle, çalışkanlığıyla Trakya'nın gözde şehri Tekirdağ. Tekirdağ ülkemizin büyüme ve gelişme potansiyeli en yüksek illerinden biri. Hükümet olarak Tekirdağ her türlü yatırımı yaptık, yapıyoruz.
Son 18 yılda Tekirdağ'ımıza 23 milyar liralık yatırım yaptık. 3773 adet yeni dersliği, 33 binden fazla öğrencinin öğrenim gördüğü Namık Kemal Üniversitesi, öğrenci yurt binaları, gençlik merkezleri ve kütüphaneleriyle Tekirdağ eğitimin de merkezi haline getirdik. Şehir hastanesi, devlet hastaneleri, sağlık merkezleriyle Tekirdağ'ın kaliteli sağlık hizmeti almasını sağladık. Bölünmüş yolları 352 kilometreye çıkararak 100'e yakın köprü, viyadük yaparak Kınalı, Tekirdağ Çanakkale Otoyolu projesini hayata geçirerek Tekirdağ'ın ulaşım ağını genişlettik. Tekirdağ'ımıza şehircilik alanında 4 milyar 709 milyon liralık yatırım gerçekleştirdik. Altyapı ve üst yapı hizmetleri için 357 milyon 255 bin tutarındaki 69 projeyi tamamladık. 5712 yeni konut inşa ederken 2721 adet konutta kentsel dönüşüm başlattık. Dar gelirli vatandaşlarımız ev sahibi olsun diye şehrimizde 2285 sosyal konut inşasına başlıyoruz. Yeşil Tekirdağ'ı daha da yeşil bir hale getirmek, Tekirdağlı hemşehrilerimizin aileleriyle hoşça vakit geçireceği mekanlar oluşturabilmek için toplam yüz ölçümü 247.173 metrekare olan 4 adet millet bahçesi yapıyoruz. Hayırlı olsun Tekirdağ, hayırlı olsun Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı.